Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığımız tarhananın pişirme yöntemini göstereceğim. Bir tane domatesimiz var. Bir tane biberimiz var. Şöyle küçük bir kase tarhanamız var. Zeytinyağı ve içine bir kase kadar da nohut atacağız. Şimdi yapımına geçelim. Biberimizi doğradık, tenceremize alıyoruz. Ben domatesimin kabuklarını soymuyorum. Minik minik doğrayacağım. Onlar da zaten içinde kaybolup gidiyorlar. Dilerseniz soyarak da yapabilirsiniz. Evet, ocağımızın altını açtık. Biraz yağ atıyoruz. Biberlerimizi biraz kavuracağız. O çiğ kokusu çıksın. Ondan sonra domatesimizi atacağız. Ve daha sonra tarhanamızı atıp üzerine suyunu ilave edeceğiz. Biberlerimiz kavruldu. Şimdi domatesini ilave ediyoruz. Biraz da domatesimizi kavurup pişireceğiz. Evet, domatesimiz de pişti, iyice eridi. Şimdi tarhanasını ilave ediyoruz. Suyumuzu soğuk kullanıyoruz ki tarhanamız iyice erisin diye. Bunu karıştırarak pişireceğiz şimdi. Topaklanma olmasın diye bir şöyle karıştırayım. Sonra suyunu tekrar ilave edeceğim. Muhteşem bir lezzet oluyor arkadaşlar. Hele ki nohut tarhanaya en çok yakışan sebzelerden bir tanesi. Mutlaka nohutlu deneyin. Ve verdiğim bu tarif üzerine yapın. Su ölçüsü vermiyorum. Yani ben bu kase, yani bu tencerem 2 litrelik, 2 litre su kullandım. Bunu artırıp ve azaltabilirsiniz. Tuzunu ilave ediyoruz. Bu tuzumuz biliyorsunuz tuz çeşni yapmıştık biz, videolarımızda var. Onu da üstte linkte bulabilirsiniz. Tuzumuzu da attık yeteri kadar. Dibi tutmasın, yapışmasın diye karıştırarak kaynatacağız. Kaynamaya yakında nohudunu atacağım. Ben nohudu dondurucudan çıkmış kullanacağım. Dilerseniz taze kaynatılmış nohut da kullanabilirsiniz. Evet, çorbamız kaynadı. Bir kase kadar nohudumuz vardı. Onu da ilave ettik. Tabii dondurucudan çıkardığım için biraz buzluydu. Tekrar kaynamaya başladığında altını kapatacağız. Evet, çorbamız kaynadı. Yemeğe hazır. Haydi servise.
Evet, çorbamız servise hazır. Şöyle içinde tane nohutlu. Yanına biz acı biberle servis yaptık. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu videoların devamını görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.